Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli çıtır çıtır bir kurabiye yapacağız. Özellikle benim gibi kahve içmeyi çok seven insanlar için yanında atıştırılacak muhteşem bir lezzet. Çok fazla bir malzemesi de yok, onun için yapması da kısa sürüyor. Beraber tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle bir yumurtayı şekerle birlikte çırpacağız. Bu kurabiyenin tarifinde esmer şeker kullanıyorum. Çünkü esmer şeker kurabiyenin biraz daha çıtır çıtır olmasını sağlıyor. yüz on gram kadar esmer şeker ekliyorum yumurtamın üstüne. Ve bir kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Karışımımız şu şekilde bir macun kıvamına geldi. Şimdi bunu çırpma teliyle karıştırarak daha köpük köpük bir karışım elde edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde karışımımız hafif köpüksü bir kıvam aldı. İçine yüz on gram tereyağımızı ekliyorum. Oda sıcaklığında olacak tereyağımız. Aynı şekilde yumurtamız da oda sıcaklığında olacak. Çünkü oda sıcaklığında kullanılması gerekiyor bu tarz tariflerde. Şimdi tereyağı ile birlikte karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, karışımımız hazır. Şimdi karışımımızın içine ceviz ve bitter çikolata ekliyoruz. doksan gram kadar cevizi kesme tahtasında gelişigüzel doğruyorum. Rondodan falan geçirmeyin. Çok un gibi olur. Kurabiyeyi yerken ağzınıza gelmesi gerekiyor biraz cevizin. Şöyle gelişigüzel kesiyorum. Çok büyük parçalar kalmayacak şekilde.
Şu şekilde cevizlerimizi karışıma ilave ediyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Aynı şekilde de bitter çikolatalarımı şu şekilde keseceğim. Bitter çikolataların çok küçük olmasına gerek yok. Zaten piştiğinde eriyeceği için. Evet, bütün bitter çikolatayı karışımımızın içine ilave ettik. Şu şekilde tekrar karıştırıyorum. Bütün karışımın bitter çikolataların etrafına kaplanmasını istiyorum. Biraz da tuz serpiyorum içine. Şöyle bir fiske dediğimiz tabirle tuzumuzu da serptik. Evet, güzelce karıştırdık. Son olarak karışımımızın içine yüz doksan gram kadar un ilave edeceğim. Evet, tam olarak yüz doksan gram unumuzu ilave ettik. Şu şekilde yavaşça karıştırıyorum. Evet, karışımı şu şekilde karıştırdık. Son bir kez de tam karışması için elimizle çok kısa bir süre karıştıralım. Çok uzun bir süre karıştırmamanızı tavsiye ederim. Tereyağı olduğu için içinde tereyağı elinizin sıcaklığından ötürü daha da sıvı hale gelecektir. Şöyle genel olarak çok. Şimdiden hamurun kokusu muhteşem geliyor.
Evet, hamurumuz şu an hazır halde. Evet, şimdi hamurumuzu şekillendirebiliriz. Ee, bu konuda size ç-, çorba kaşığı çok büyük yardımcı olacaktır. Çünkü bir çorba kaşığı malzeme tam kurabiye için ideal bir miktar olacaktır. Şöyle şu şekilde bir çorba kaşığı, e, hamur alıyorum. Ve bunu yuvarlak bir şekle getiriyorum. Bu da tam böyle bir aslında ceviz büyüklüğünde oluyor. Ve bunu yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hamur, e, pişerken yayılacağını düşündüğümüzde bunu aralıklarla yerleştirmelisiniz ki kurabiyeniz birbirine değmesin pişerken. Şöyle ikinci parçayı da alıyorum. Yaklaşık bir beş santim kadar boşluk bırakmanız yetecektir. Evet, kurabiyelerimize, e, ceviz büyüklüğünde şekil verdik. Tepsimize de dizdik. Şimdi bir çatal yardımıyla hepsinin üstüne hafifçe bir bastıracağım. Hafif bir daire şekli olacak. Şu şekilde. Evet, kurabiyelerimizin üstüne şekil verdik. Şimdi önceden ısıtılmış, e, fırında sekiz ila on dakika arası pişirmemiz yeterli olacaktır. yüz altmış derece ısıtılmış fırın kullanacağız. Ama tabii ki bu her fırına göre farklılık gösterebilir. Bu benim söylediğim yüz altmış derecelik ölçü fanlı fırınlar için geçerli olmaktadır. Evet, kurabiyelerimizi fırına attık. Burada bir miktar daha hamurumuz kaldı. Aynı gün içerisinde bu kurabiyeleri pişirmek istemiyorsanız hamurunuzu, e, bir poşete koyup bir ay kadar difrizde saklayabiliyorsunuz. Kullanmak istediğiniz zaman da çıkarıp ılındıktan sonra, yani hamur eridikten sonra aynı işlemi yaparak fırında aynı şekilde pişirebilirsiniz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şu şekilde biraz bekletiyoruz ki soğuması gerekiyor. Bir on dakika falan kendini çeksin. Evet, kurabiyelerimiz kendine geldi. Şu şekilde tabağa alabiliriz.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Muhteşem bir kahve yanı atıştırmalı oldu. Afiyet olsun.